Yattığımız yatağın etkisinden dolayı bel ağrısı çekiyor olabilir miyiz? E, çünkü e, e, uzun süre bel ağrısı bu şikayeti olanlar var.
Kesinlikle. Çok doğru. Şimdi belimizde tanımlanmış ya da tanımlanmamış herhangi bir anatomik yapı bozukluğu varsa yattığımız yatak bizim için çok ama çok önemli bir e, süreci etkiliyor demektir. Yaklaşık yedi sekiz saat kadar bütün kaslarımızın gevşeyerek uyuduğumuz bir süreci hayal edelim. Bu süreç içerisinde yatağın içine gömülmememiz gerekir. Hı hı. Bizim sırtımızda ve yan taraflarımızda bir takım böyle kıvrımlarımız vardır. Boynumuzda ve belimizde. Bunları koruyarak geceleri yatmamız gerekir. Yastıklarla desteklemek gibi. Orta sertlikte bir yatakta yatmak, ertesi sabah bel ağrısıyla kalkmayı epey bir engelleyebilmektedir. Bunun bilimsel çalışmaları da mevcuttur. Dolayısıyla çok yumuşak yatak olmayacak, yastıklarla bacak aralarının desteklendiği, boynumuzun belimizin desteklendiği, gerekirse bel bölgesinin yan yatılarak e, yatıldığı zaman öyle bir pozisyonda desteklendiği bir e, uyku düzenine geçmek gerekebilir.
Gerekir. Peki hocam.